Satışlar nasıl?
İyi abi.
Ne zaman başladınız?
Ne zaman 2 gün oluyor.
Var mı satış? Satabildiniz mi hiç?
Aha, 7 tane falan sattık. Gerisini de bekliyoruz.
Nasıl fiyatlar?
Şu an pahalı. Yüksek yani bayağı. 9, 10 değişiyor.
Buna bir tane BMW. Bu tosuna.
Kaç para?
Bu tosun 15 bin lira.
Bu çok değil mi 15 bin lira?
Ondan aşağısı zarar eder abi. Zaten kendimiz bunu 12,5-13 milyara kendimiz almışız. Bir çuval yem 60 milyon. Bir kilo saman 550 kuruş. Bir çobanın aylığı 3 bin lira. Artı üstüne sigortası 450 bin lira. Nerede para kazandık biz? İkinci el BMW. Hemen getirsin alsın. Yok yok. İkinci el BMW.
Bu
En büyük bu mu şu andaki?
En büyük bu. Pazarın en büyük danası bu. En yakışıklısı, en güzel. Kızlar buna böyle geçince göz ediyor. Çekebilirsin.
adı var mı onun?
Tabii olmaz mı?
Adı ne?
Paşa. Paşa, paşa.
Delak Aydınlar Köyü'nün altında çiftlik kiraladım. Orada kendim bakıyorum. Yani biz buranın halkı olarak bunu hak ediyoruz. Çünkü rahata alışkın bir insanız. Karadenizli olarak, Zonguldak, Ereğli olarak yatan bir insanız, tembel bir insanız. Ben Avrupa'ya 16 yıl oluyor, Almanya'da yaşıyorum. Ailem orada. Burada bak çalışıyorum. Buradaki insanlar çocuklarının emeklerine, ekmeklerine helal rızık kazandırmak için çalışmalılar. Doğudan getiriyoruz. Niye kendimiz yetiştirmiyoruz? Niye kendimiz yetiştirmiyoruz? Oradan gidip alıyoruz. Burada benim baktığım buranın yerlisi 3 kişi var. Benimle beraber. Diğerleri aşağı yukarı 50-60 tane çadır var. Diğerleri hep diğer ilçelerden, illerden gelen arkadaşlar. Bizler niye kendimiz yetiştirmiyoruz, şey yapmıyoruz?
Bunların tamamını dışarıdan mı aldınız siz?
Tamamını dışarıdan aldım. Ha, burada baktım insanlar çakal olmuş. Pazarları dolaştım aşağı yukarı 2,5 aydan beri buradayım. İnsanlar çakal olmuş, dalavereci olmuş. Yani burada bizim ticaret yapma şansımız yok. Herkes yalancı. Yani 100 kişiden 5 kişi ya çıkar ya çıkmaz. Ama çalışmamız lazım. Bu Zonguldak halkı olarak çalışmamız lazım. Gayret göstermemiz lazım. Tiskinmememiz lazım bir işten. Bilhassa bu Ereğli halkına, kendi çocuğumuza milliyetçiyimdir. Daha ekonomik şeylerim vardır yani. Tarifelerim vardır.
Satış yapabildiniz mi hiç?
Yaptık elhamdülillah. Şu anda 20 tane yaptık. Yani benim öbür arabayla takas yaptım.
Abi hangi hayvana bakıyorsunuz?
Şuna bak.
Şuraya.
Ne kadar fiyatlar nasıl? Uygun mu?
Fiyatları uygun.
Normal.
Geçen seneki fiyattan ne satıyoruz bu sene yine.
Anlaşabildiniz mi?
Hemen hemen az bir şey kaldı aramızda. Abi tamam. 3100 3100.
Sen onun 50'sini de al.
50-50 verecek. Siz elde olmaz da bizde oluyor. Bak bayram sabahına kadar da ben burada bakacağım.
Bayram sabahı burayı kesmeyecek orası.
Ben anlamam, ben kendi hayvanımı da kasap kesiyor.
Kellesini kesecek,
Benim o şeyim yok.
Bizde kasaplık yok.
Benim zaten elim kesik.
Kasaplık olsa tabii.
İyi tabii.
Allah hayırlı olsun.
Sağ ol.
Numarasını yazın.